Esselamu Aleyküm kardeşler. İnşallah bizler bu videomuzda Hanefi mezhebinin temel kaynaklarını dilimiz döndüğünce anlatmaya çalışacağız. Evvela kendi müfredatımızda Hanefi mezhebini öğretirken hangi kitapları okutturuyoruz? Daha sonrasında kişi Hanefi fıkhında ilerlemek için hangi eserleri okumalıdır? Özellikle bu iki sorunun cevabını vermeye çalışacağız. Şimdi Bismillah diyelim okumaya başlayalım. Evvela bizler şahsen bir talebeyi okutturduğum zaman, yani Hanefi fıkhı okutturduğum zaman şu üç eseri okutturuyorum. Birincisi El-Muhtar lil Fetva. Hangi ilim olursa olsun o ilme başlarken evvela muhtasar bir kitapla başlamak gerekir. Yani o ilmin ana hatlarını anlatan bir kitapla. El-Muhtar lil Fetva bunu çok güzel başaran bir kitaptır. Zira Hanefi mezhebini ana hatlarıyla çok güzel bir şekilde baştan sona anlatır. Yani sadece ibadet fıkhı değil, muamelat, ukubat gibi fıkhın genelini, bütününü ana hatlarıyla anlatır. Kitabımız Abdullah bin Mahmud el-Mevsili'ye ait Hanefi fıkhının temel eserlerinden bir tanesidir. İkinci seviyede ikinci olarak Muhtasarul Kuduri okutturuyoruz ki bu kitabımız Ebul Hüseyin Ahmet bin Muhammed el-Kuduri'ye aittir. E, dili çok kolaydır. Yani kolay, sehil bir uslupla anlatır. Kolay olmasının yanı sıra içerisinde birçok meseleyi de barındırır. Yani o yaklaşık olarak on iki bin meseleyi içerir. Yani kitabımız hem muhtasar kısa hem de o e, kısalığıyla, vecizliğiyle beraber çok meseleyi içeren bir kitaptır. Sonuncu olarak tedrisat usulünde üçüncü seviyemizde de El-İhtiyar eserini anlatıyoruz. El-İhtiyar eseri birinci olarak okuduğumuz El-Muhtar lil Fetva'nın şerhidir. Bunu da yine aynı alim telif etmiştir. Yani yine Abdullah bin Mahmud el-Mevsili yazmıştır. El-Muhtar kitabındaki meseleleri daha çok teferruatlandırır ve gerekçeleriyle beraber, fıkhi delilleri, hüccetleriyle beraber e, bu meseleleri izah eder, daha geniş ve tafsilatlı bir şekilde anlatır. E, tabii ki bir ilmi okurken kişinin tedrisat usulüyle, yani hoca ile beraber o ilimdeki bütün kitapları okuması imkansızdır. Bizler talebeye ders verirken, ders öğretirken e, temeli veririz. Yani bu ilmi okurken sahip olması gereken melekeyi ona veririz.
Bundan sonra kişi kendisini geliştirir. Daha uzun, daha farklı eserleri mutala etmesi gereklidir. Şimdi buradan sonrasında inşallah genel olarak Hanefi mezhebindeki en meşhur kaynakları anlatacağız. Biz kaynakları üç başlık altında inceliyoruz. Muhtasar olan eserler, mutevassıt yani orta halli olan eserler, bir de mutavvel yani çok daha uzun hacimli eserler olmak üzere üç başlık altında inceliyoruz. Evvela muhtasar eserlerle başlayalım. Zaten bizim müfredatımızda da okuttuğumuz ilk birinci eserimiz El-Muhtar lil Fetva'ydı. Burada muhtasar eserler arasında birinci sırada bunu görüyoruz. El-Muhtar lil Fetva. Bir diğeri Tuhfetül Muluk eseri. Tuhfetül Muluk da tıpkı El-Muhtar lil Fetva gibi çok kısa ve öz bir şekilde Hanefi fıkhını anlatır. E- Ebu Abdillah Zeynuddin Muhammed bin Ebu Bekir bin Abdülkadir Er-Razi'nin telif etmiş olduğu bir eserdir. Gerçekten çok veciz bir şekilde, çok kısa bir şekilde Hanefi fıkhını anlatan eserlerdendir. Üçüncü olarak Bidayetül Mubtedi eseri. Bidayetül Mubtedi eseri bundan önceki ikisine nispeten, yani Tuhfetül Muluk ve El-Muhtar lil Fetva'ya nispeten biraz daha fazla e, mesele içerisinde barındırır. Bu kitabımız Ali bin Ebu Bekir el-Merginani'nin eseridir. Tabi aynı alim kitabını daha detaylı bir şekilde de şerh etmiştir ki bu şerhi inşallah mutavvel kısmında göreceğiz. Bu şerhimizin ismi de El Hidaye eseridir. Bu e, kitabımızın söylediğim gibi e, daha çok tafsilatlandırmış ve e, delillerini de zikretmiş tabi bu alimimiz. E, eserin şerhini inşallah muhtasarları bitirdikten sonra mutevasıt, mutevasıttan sonra mutavvel kısmında zikrettik. Evet. Bir diğeri Muhtasarul Kuduri. Zaten bizim de müfredatımızda ikinci seviyede okuttuğumuz bir kitap. Yine bunu da muhtasarlar arasında zikredebiliriz. Fakat bu diğerlerine nispeten çok daha teferruatlı yani. Bir önceki sayfamızdaki üç kitaptan çok daha teferruatlıdır. Bu da zaten <clears throat> müfredatımız içerisinde anlatırken bahsetmiştik. Bir diğeri Nurul İzah. Şimdi Nurul İzah eseri diğer eserlere nispeten biraz farklılık arz eder. Niçin? Bundan önceki bu dört tane gördüğümüz eser, yani ister Muhtasarul Kuduri, Muhtar lil Fetva, bunların her biri fıkhı baştan sona anlatan kitaplardır. Yani içerisinde hem ibadet fıkhını anlatır, hem muamelat fıkhını, hem de ukubat fıkhını, her birini anlatır. Lakin Nurul İzah kitabı yalnızca ibadet fıkhını anlatan kitaplardandır. Hasan bin Ammar Eş- Eşşurumbilali'nin telif etmiş olduğu bir eserdir. Keza aynı yazar Nurul İzah kitabını şerh etmiştir ki biz bu şerhe meşhur ismiyle Merakıl Fellah diyoruz.
Bu Merakül Fellah'ı burada zikretmemiz aslında Merakül Fellah muhtasardan çok mutevvel, şey estağfurullah mutevassit olarak ele alabileceğimiz eserlerden. Hemen resmini buraya koymamızın sebebi hani Nurul İzah'ın şerhi olduğu için ikisi yan yana e, olması içindir. E, dediğimiz gibi Merakül Fellah olsun, Nurul İzah olsun ikisi de yalnızca ibadet fıkhını anlatan eserlerdendir. Gelelim mutevasıt eserlere. Mutevasıt eserler içerisinde birinci olarak bizim Multeka Ebhur karşılıyor. İbrahim bin Muhammed el-Halebi'nin telif ettiği bir eser, eserdir. Multeka Ebhur. Bunun yine şerhi var. Onu da inşallah ileride göreceğiz. İkinci olarak El-Lubab fi Şerhil Kitab mutevasıt eserler arasında. Bu El-Lubab eserimiz biraz önce muhtasar kısmında gördüğümüz Muhtasarul Kuduri'nin şerhidir. Yani biraz daha meseleleri tafsilatlandırır, kapalılıkları açar ve keza mezhep içerisindeki farklı imamların görüşünü de zikreder. E, hüccetleri çok fazla getirmez, yani delil bazında e, çok da fazla zikretmez. Evet. Bu kitabımız yine Abdülgani bin Talip bin Hammad el-Dimeşki el-Hanefi el-Meydani'nin telif etmiş olduğu bir eserdir. Bir diğeri El-İhtiyar eserimiz ki zaten bu eseri müfredat kapsamında okuduğumuz için anlatmıştık. El-İhtiyar El-Lubab'a nispeten daha çok delil bazlı bir eserdir. Yani hüccetleri bolca zikreder. Bir diğeri Mecmul Bahreyn eserimiz Muzafferuddin Ahmet bin Ali'nin telif etmiş olduğu bir eserdir. Bir diğeri Kenzu Dekaik. Kenzu Dekaik eseri meşhur İmam Nesefi'nin eseridir. Zaten e, bütün ismi e, hemen kitabın üst kısmında Türkçe e, harflerle de yazdık. Latin harfleriyle. İmam Ebul Bereket Abdullah bin Ahmet bin Mahmud en-Nesefi. Bütün ismi budur ve kendisinin aynı zamanda bir tefsiri de vardır. Kenzu Dekaik yine Hanefi e, mezhebine ait kitaplardan bir tanesi. Gelelim Mecmaul Enhur. Mecmaul Enhur eseri biraz önce görmüş olduğumuz Multeka Ebhur'un şerhidir. Multeka'nın şerhidir ve meşhur e, ismiyle damat da söylenir. Yani bizim medreselerde damat ismi de kullanılan isimlerden bir tanesidir. Abdurrahman bin Muhammed bin Süleyman el-Geliboli'nin yazmış olduğu bir eserdir. Evet. Gelelim bir diğeri Tenvirul Ebsar. Tenvirul Ebsar eseri Muhammed bin Abdullah bin Ahmed el-Gazzi el-Hanefi et-Timurtaşi'nin telif ettiği bir kitaptır ve bu kitabın şerhi de Eddurrul Muhtar'dır. Eddurrul Muhtar Muhammed bin Ali bin Muhammed bin Abdurrahman el-Haskefi'nin telif etmiş olduğu bir kitaptır. Tenvirul Ebsar'ı şerh eder.
Eddurrul Muhtar'ın da şerhi vardır ki onu da mutavvel kısmında inşallah söyleyeceğiz. Er-Reddül Muhtar İbn Abidin e, telif etmiştir. Ve keza Eddurrul Muhtar'ın e, üzerine yazılmış olan e, İmam Tahavi'nin de e, haşiyeleri mevcuttur. Onu da tavsiye ederim. Çok güzel bir şekilde ele almış. Bir diğeri Halebi Sagir e, eseri mütevasıt eserler arasında zikrettik. Yine İbrahim bin Muhammed el-Halebi bu kitabı e, telif ediyor. Yani Multeka Ebhur'un yazarıyla aynı kişi. Lakin Halebi Sagir de tıpkı Nurul İzah gibi bütüncül bir fıkıh değildir. Genellikle ibadet fıkhını içerisinde işler. Evet. Gelelim mutavvel eserlere, yani daha hacimli, daha üst düzey kaynaklar. Birincisi El-Hidaye'yi zikredebiliriz. Ali bin Ebu Bekir El-Merginani'nin eseridir ki Bidayetül Mubtedi'nin yazarıydı. Bidayetül Mubtedi muhtasar bir eserdir. Ee, o kitabın yazarı olan bu alimimiz bu kitabını alıp daha çok şerh edip tafsilatlandırmış ve El-Hidaye ismini vermiştir. Hanefi mezhebinin en güvenilir kaynaklarından bir tanesidir. Gelelim Fetva-yı Hindiyye. Fetva-yı Hindiyye aslında bir tek kişi tarafından telif edilmemiş, bir alim heyeti tarafından yazılmış bir kitaptır. Zira Hindistan bölgesinde Babür Padişahı Evrengzib Alemgir bu kitabın yazılmasına vesile olmuştur. Yani daha doğrusu bu tarz bir eserin yazılması için bir alim komitesi oluşturmuş ve bu alimler de bu kitabı telif etmişler. E, tabii kitabın ismi Fetva-i Hindiye değil aslında. Kitabın ismi El Fetava El Alemgiriye. Yani bu kitabın yazılmasında vesile olan o yöneticinin, padişahının e, ismini kitaba bırakmışlar. Ona atıf etmişler. Lakin kitap Hindistan bölgesinde yazılması sebebiyle Fetava-yı Hindiye diye meşhur olmuş. E, yine kitap fıkıh alanda Hanefi fıkhında muteber eserler arasında girmeyi başarmış. Gelelim Reddü'l-Muhtar İbn Abidin'in yazmış olduğu eser. Ee, az önce görmüş olduğumuz Durrul Muhtar eserinin şerhidir. Yani daha doğrusu haşiyesidir de diyebiliriz. Genelde haşiye şeklinde de hitap edilir. Ee, İbn Abidin Durrul Muhtar'ın meselelerini biraz daha açar, biraz daha tafsilatlandırır ve gününün şartlarındaki güncel meseleleri de içerisine eklemiştir. Evet. Bir diğeri Kitabul Mebsut eseri Ebu Bekir Şemsül Eimme Muhammed bin Ebi Sehil Ahmet Es-Serahsi'nin telif etmiş olduğu bir eserdir. Yine Hanefi fıkhının çok hacimli olan eserleri arasındadır Kitabul Mebsut.
Buraya kadar zikrettiğimiz e, tabii en meşhur olan eserleri mümkün oldu, olduğunca koymaya çalıştık. Elbette ki bunun haricinde Hanefi mezhebinde birçok eser vardır. E, bütün hepsini hem bizim bilmemiz de imkanı yok. Zira sayısız birçok eser var ve günümüze ulaşmayan eserler de bulunmuş olabilir. E, ve keza günümüze ulaşıp da çok fazla meşhur olmayanlar da olabilir. E, yine bizim unutmuş olduğumuz eserler de olabilir. Eğer sizler de bu eserler haricinde Hanefi mezhebinin güvenilir diğer kaynaklarından biliyorsanız yorumlar kısmına da yazabilirsiniz. Böylelikle e, videoyu inceleyen kardeşler e, yorumlar kısmında da bizim atladığımız veya e, videoya koymadığımız diğer kitaplar hakkında da bilgi sahibi olabilirler. Bu videomuz buraya kadar kafi olsun. Esselamu Aleyküm, hayırlı günler.